Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Nisa Ogeday evleniyor. Barış Murat Yağcı çılgına dönecek, basına sızan tek bir kare her şeyi açıkladı. Neler oldu neler? T V sekiz ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'dan bir aşk daha evlilik yolunda ilk adımlarını attılar. Ogeday Girişken ve Nisa Bölükbaşı ise Survivor All Star iki bin yirmi iki yılına damgasını vurmuştu. İki şampiyonun evlenmek için adımlar attığına dair paylaşımların ortaya çıkması herkesi şok içerisinde bıraktı. Peki, Survivor yarışmasında neler oluyor? Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor iki bin yirmi döneminde Nisa Bölükbaşı ve Barış Murat Yağcı, olaylı bir aşk yaşamışlardı. İkili yarışmadan sonra yakınlaşmış ve birlikte olduklarını açıklamışlardı. Nisa Bölükbaşı, All Star yarışmasına gelmeden hemen önce Yağcı ile yollarını ayırmış ve Ogeday Girişken'le aşk yaşamaya başlamıştı. Şimdi ise Ogeday Girişken ve Nisa Bölükbaşı'nın evlilik yolunda adımlar attıkları ortaya çıktı. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasından şampiyon olarak çıkan Nisa Bölükbaşı, iki ila üç gün sonra sevgilisi Ogeday Girişken'le doğum gününü kutlamıştı. Ogeday Girişken ise Nisa Bölükbaşı'yla bir paylaşımda bulunarak, "Masal yirmi dört sene önce tam bugün başladı. Mutlu sonla biten değil mutlu mutlu devam eden masalın kahramanı iyi ki doğdun" notunu düşmüştü. Aşklarını her seferinde gösteren Ogeday Girişken ve Nisa Bölükbaşı'nın evleneceklerine dair ilk detaylar ortaya çıktı. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasının aşıkları aynı tişörtleri giyince sevenleri ikilinin aynı evde yaşadığını düşünmeye başladı. Survivor aşıklarının aileleriyle birbirlerini tanıştırmaları ve aileleriyle vakit geçirmeleri evlilik yolunda adımlar attıklarını düşündürdü. Bunun yanı sıra geçtiğimiz günlerde Ogeday Girişken'in babası, ikilinin hayran sayfalarına, "Ogeday, Nisa'yı görünce her şeyi unutuyor" sözlerini dile getirmişti. Nisa Bölükbaşı ve Ogeday Girişken'in şu sıralar sık sık bir araya geldikleri ve aşklarını saklamadıkları biliniyor. Görenleri şok içerisinde bırakan ikiliden ise henüz evlilik yönünde bir açıklama gelmedi. Sizler Survivor Nisa Bölükbaşı ve Ogeday Girişken hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.